1933'te Hitler iktidara gelince Almanya'da görünmez bir kontrol ağı kuruldu. Gestapo, muhalifleri izleyip yargısız tutuklayarak siyasi muhalefeti sindirdi. İhbarlar, dinlemeler ve ev aramaları günlük hayatı kuşattı. SS, Himmler'in emrinde Hitler'in koruma biriminden devasa bir güç ve katliam aygıtına dönüştü, SD ile birlikte istihbarat topladı ve ideolojik hedefleri uyguladı. 1939'da kurulan Reich Güvenlik Merkez Ofisi, Gestapo, Kripo ve SD'yi merkezileştirerek baskı ve soykırım mekanizmalarını koordine etti. Hukuk sistemi nazileştirilip mahkemeler rejimin isteğine bağlandı. Polis ile parti iç içe geçerek hukuki güvenceleri ortadan kaldırdı. Toplama kampları önce politik tutuklular için açıldı, sonra milyonların sistematik imhası için kullanılmaya başlandı. Einsatzgruppen ve benzeri birlikler işgal bölgelerinde kitlesel öldürmeleri uyguladı. Bu kurumlar ve prosedürler, Nazi rejiminin günlük yaşamın her alanına nüfuz eden totaliter kontrolünü sağladı.